Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuzda daha beraberiz bugün. Sade Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptım? Dur göstereyim. Obsidian'ları kazdım gördüğünüz gibi. Ee, iki tane lav vardı. Şeyden bulmuştum. Dungeon'dan. Onları işte bir tanesini şuraya koydum. Sınırsız su kaynağı. Anam yanma. Sınırsız lav kaynağı yaptı şimdi buna gerek. Bir tanesini buraya koydum öylesine. Şuraya sınırsız su kaynağı ve lav için gerekli şey yaptım. Ee, bugün obsidian odasını yapacağız. Şöyle. Şöyle. Şimdi şöyle gerekirsin. Nasıl bir yere yapacağım? Bana ilk baş şey lazım. Nedir onun ismi? Kit. Değil merdiven. Üstünde bol bol stick lazım. Bol bol. İki tane gerek yoktu aslında. İki, üç. Şöyle. Şöyle. Aslında niye ben kürek yaptıysam. Tam buradan şöyle genişleteceğiz. Üç blok. Bir dakika. Ah. Hop, mouse'uma ne oldu? Ya, tamam çalış. üç blok, hatta dört blok olsun. Bu da küreği boşuna yaptım. Yapmış olmayayım. Nether'a gitmeyi düşünüyorum. Şimdi şuradan şöyle bir kazalım. Bunu da öyle bir kazalım. Şöyle. Sen git şöyle envanterinde kalabalık olmasın. Torç alalım yanımıza. Torç, meşale. Bak şimdi bir şey hesaplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
altı, yedi yani şöyle buradan ne artıyor? X yüz kırk dokuz. Burada da yüz kırk dokuz. Abi yine fotoğraf çektim ya. Geçen bölümde de aynı şey oluyor. F üç yerine F ikiye basıyorum. Şuraya şunu koyalım ilk baş. Hı. Şöyle kazan. Buraya obsidian yapacağım. Obsidian odası yapacağım. Obsidian odası diyorum ya. Portal odası. Obsidian odası. Ne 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 ne. Sustum. Şuradaki kömürleri de alsam mı ki ya? Bütün duruyorlar. Ay, bayağı da bir toprağımız oldu. Tamam, bir son bir blok daha genişleteceğiz bunu. Nope. Orayı dolduralım. Şöyle kas kas kas. Bir dakika, şöyle bir deneyeyim. Prototip yapalım. Hmm, orada da olmuyor tam bu. Şöyle bir blok daha genişleteceğiz o zaman. Çünkü tam ortada olmasını istiyorum. Simetri olsun. Tam ortası burası. Şimdi şöyle oluyor değil mi? Nether portalı. Yani böyle oluyor herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen böyle oluyor. Şimdi gerçeğini yapalım.
Şöyle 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 şöyle. Tam da yapmışım aslında. <gasps> Ya ne kadar fail oldu. Elmas kazma da hemen kazalım onu ya, çok kötü oldu. Şuraları ama parmakla gösteriyorum ya, of. <laughs> Fail oldu bu bölüm. Şuraları olacak. Güzel gözüksün. Aa, benim daha çakmak yapmadım. Yapmadım. Dım dım. Hiç flintimiz var mı? Flint, flint. Evet, var. Demir. Var. Kesin yanlış yapacağım. Ne yaptım? Hehehehe. Hehe. Neyse. Hemen şu portalı yakalım. Bir kez açılınca sönmüyor değil mi? Hiçbir şekilde. Bunda kalsak bile. Tamam, şimdi gitmeden önce orada ölürüz ihtimaliyle ve öleceğiz. Onu biliyorum. Şu eşyalarımı bir koyayım. Şöyle obsidian'lar, çakmak falan. Burada kömürleri alalım. on üç burada. Abi ev yanmış. Abi. Abi. Gitti, evim gitti. Kovalarım nerede benim? Eve lav koyarsan olacağı budur. Abi çok kötü oldu bu ya. Of. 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 Abi de bayağı bir kayıp var hani. Az da değil. Şu toprakları alalım, şuraları kapatalım ya. Hiç uğraşamayacağım. Sınırsız cobblestone da. Hoş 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 da. Evim gitti benim ya. Kötü oldu. Şimdi blok alalım yanımıza. İyi de fazla geç fark etmedim. Abi. Evim niye yandı benim ya, güzelim evim. İyi de fazla yangın çıkmadan durdurabildim yangını.
Burun niye yan hani? Tam eskisi gibi oldu herhalde. Aynen eskisi gibi. Ayıptır, günahtır be. Şimdi üf, bunu nereye koyacağız? Şirketleri at. Şimdi torçları aldık değil mi? yirmi üç. Burada yirmi üç. Burada da yirmi üç. Şimdi şu etleri pişirelim. yedi buraya, yedi burada. Yatabiliyor muyuz sadece gece? Yatamıyoruz lan. Abi. Abi barışçıldaymışım ben. Abi diğer önceki bölümde de barışçıldaydım. Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. Bir harita indirmiştim de parkur haritası. Onu oynuyordum. Onu da peaceful'da oynuyordum. Unutmuşum. Özür dilerim. Normal alayım. Abi ben de niye hiç acıkmıyorum diyorum ya. Gerçekten demedim öyle bir şey. <laughs> sekiz tane yetmez, yetmez. Ver ver, daha çok ver. Hepsini ver. Şu kaybolsun. Hmm, bir dakika bir şey yapacağım. Şunu al. Şimdi şöyle bir sistem yapacağım. Suyu koyacağız. Su sekiz blok gidebiliyor, evet. Hmm, versen sen de ver. Tamam, şimdi Nether'a gidebiliriz. Hadi bismillah. Kazmam var. Sırtım pek. Yemeğimizi yiyelim. Abi, daha derine inmemiz gerek. Yeni bir enşemi açtık. Güzel oldu. Nether'a geldik. Nope. Gravel var orada. Quartz. Quartz alırım. Kırıldı. Mantarları alırım. Alacağım. Sonra pigmenler orada. Bunları vurunca dalıyor değil mi? Normalde dalmıyor. O da iyi. Quartz'tan evimizi süs falan yaparız. Şöyle.
Ya portalın yerini de kaybetmemek, kaybetmek istemiyorum. Abi glowstone ya bu kadar mı yukarıda olur? Şunları alayım bari. Biraz blok kazayım. Ya abi. Bugün dönmedik. Şuraya ben hemen bir yol. Hayır. Abi. Şöyle bir yol yapmak istiyorum. Yol, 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 yol. Evet, yol. Tamam, yolumuzu da yaptık. Aa, mantı, bu mantarları da topladım. Bunları ben tarlasını yapacağım. Hey! Abi. Abi bildiğin travma geçirdim. Ama ölmedim. Hala yaşıyorum. Burası da çok güvensiz böyle. Şunu kıracağım, çok içime gitti. Şu glowstone'ların hepsini toplayacağım. Hepsini. Bunlar bildiğim kadarıyla ateşten etkilendi. Abi ençli. Selam kardeşim. Gel birlikte yemek yiyelim. Domuz eti. Değil aslında. Şöyle glowstone'ları toplayalım. Aklıma bir tane server geldi. Serverda neyse boşver. Sonra videolar fazla uzun olmamıştır. Evet, E S C basınca hayat durmuyor. Ben hala ray bulamadım. Bunu buldum. Obsidian'ı buldum. Şimdi benim Blaze falan bulmam lazım. Blaze, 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 Blaze. Blaze, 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 Blaze. Şuradan kazabiliyoruz bayağı iyi. Bir kale, Blaze kalesi falan güzel olur aslında. Ghast da öldüreyim, Ghast gözyaşı. Aslında Apex'e dokunuş olsa daha iyi olurdu. Tamam, bu kadarlık yeter şimdilik.
yirmi dokuz tane, bir tane de fazladan kaldı. Şu kuarsları da toplayalım. Oraya yanlışlıkla vuruyordum. Hı? Eve gideyim de videoyu bitireyim. Kırmızı mantar. Şimdi kırmızı mantar biraz daha çökmeyeceğim değil mi sen de? Neyse ben eve gideyim. Ya var şaka mak öleceğim ben. Böyle atlıyorum falan da hani. Şimdi mesela ben buradan et attım. Et kayboldu. Etlerimin hepsini atıyorum. Etlerimin hepsi kayboldu, olamaz. Geri istiyorum ulan. Aa, kafa buluyorum. Hepsini buradan geri alırım ya. Şöyle. Evet arkadaşlar, yeni bir video. Şunları koyayım bir iki dakika. Klim klim. Şöyle glowstone'larımızı ekleyeyim de nasıl ekleyeyim şöyle. Şak şak, oh yes. Güzel oldu. Glowstone iyi ya, seviyorum. Glowstone. Keşke böyle glowstone dust'ları, hmm, glowstone dust'ları yani şunları ısıtınca bize bir tane glowstone verseydi çok güzel olurdu. Ah yes, evim ferahladı. Neyse arkadaşlar, gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. İyi